Şu gördüğünüz yapı, şu volkanik bazalt taşlarından da gördüğünüz gibi bir Osmanlı eseri. Minaresine baktığınız zaman minaresi bizim camilerimizin minaresiyle aynıdır. Neden? Çünkü bir Osmanlı eseri. Peki burası neresi? Burası <coughs> İslam'ın ikinci halifesi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın benden sonra bir peygamber gelmeyecek ama gelse Ömer olurdu dediği zatın evi. Kim? Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin evinin olduğu yer. Son nefesini de Hazreti Ömer Efendimiz şu kapının arkasında verdi. Bakın ben her zaman şunu anlatırım. Bir insan Hazreti Ömer Efendimizin hayatını okumamışsa %50 eksik bir Müslüman. İman bakımından değil, feraset ve basiret bakımından. Hazreti Ömer'e dair bir kitap okumayan adam %50 eksik bir Müslüman. Bunu niçin söylüyorum? Hazreti Ömer Efendimiz, her sahabe Efendimizin kendine göre fazileti var. Ama Hazreti Ömer Efendimizin ayıran birkaç özelliği daha var diğer sahabelerden. Neden Hazreti Ömer'in hayatını okumayan %50 eksik Müslüman dedik biliyor musunuz? Hazreti Ömer Efendimiz öyle basiret ve feraset sahibi bir insan ki Kur'an-ı Kerim'in 14 ayeti kerimesi onun görüşü üzerine inmiştir. Bu ne demek şu? Bir olay oluyor. Peygamber Efendimiz ashabını topluyor. Diyor ki nasıl yapalım? Mesela Hazreti Ebubekir diyor ki ya Resulallah şöyle yapalım. Hazreti Ali Efendimiz şöyle yapalım. Hazreti Ebubekir Efendimiz şöyle yapalım. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki ya Resulallah şöyle yapalım. Ayet iniyordu aynı Hazreti Ömer Efendimizin dediği. Bunun gibi 14 tane ayet var. Bir tanesinden misal vereyim. Mesela Bedir Savaşı'nda esirler alındı. Bedir Savaşı'nda esirler alındı. Savaş bittikten sonra Efendimiz Aleyhisselam ashabını topladı. Dedi ki bu esirlere ne yapalım? Herkes bir fikir beyan etti. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz dedi ki ya Resulallah 10 tane Müslümana okuma yazma öğretsin, serbest bırakalım. Güzel mi? Güzel. Başka bir sahabe Efendimiz'i sordu. Dedi ki ya Resulallah ailelerine geri iade edelim. Çünkü biz onların evlatlarını geri iade edince bizi iyi olarak görürler ve bir daha savaşmazlar bizim. Güzel fikir mi? Ne güzel. Başka bir sahabe Efendimiz'e sordu. Ne yapalım? Dedi ki ya Resulallah ailelerine para karşılığı satalım. Yani diyelim ki bunu almak istiyorsanız şu kadar para ödeyin. Oradan gelen parayla da ordumuzu güçlendiririz. Nasıl fikir? Bu güzel fikir. Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ömer'e döndü. Ne yapalım Ömer? Dedi ki ya Resulallah hiçbirini yaşatmayalım. Hepsini öldürelim. Efendimiz dedi ne yapıyorsun Ömer? Dedi ki ya Resulallah bunları sakın serbest bırakma. Hepsini öldürmemiz lazım. Dedi Ömer ne yapıyorsun? Hazreti Ebu Bekir Efendimizin görüşünü tercih etti Allah Resulü. 10 tane okuma yazma öğretene serbest bıraktı. Lakin ayet indi, o esirler serbest bırakılmamalıydı diye.
Ayet kimi tasdik etti? Hazreti Ömer. Bak Allah peygamberi ikaz etti. O esirler serbest bırakılmamalıydı. Allah buyurdu. Aynı Hazreti Ömer'in dediği gibi. Bunun gibi 10, şimdi tek tek hepsini anlatamam ben. 14 tane mesele var. O ayet Hazreti Ömer'in görüşü üzerineymiş. Böyle bir adam. Neden %50 eksik Müslüman dediğimi anladınız mı? Eve dönünce kendinize bir vazife addediyorsunuz. Diyorsunuz ki ben Hazreti Ömer'e dair bir hayat kitabı okuyacağım. Çok var yazılmış. Çok böyle 300 sayfalık, 200 sayfalık bir eserler ama okunacak Hazreti Ömer'e dair. Muğire bin Şube radıyallahu anh'ın bir kölesi vardı. İsmi Lu'lu. Lu'lu inci demek bizim Türkçe'de. Lu'lu denilen bir köle var. Şimdi eskiden kölelik döneminde mükatebe akdi diye bir şey var. Mükatebe akdi ne demek? Fıkıh okuyanlar bilir. Şimdi kölelik var ya, adam sahibine gelip diyor ki ben senin yanında, yani bana biraz müsaade et, 3 ay 5 ay. Ben gideyim bir yerde çalışayım. Sana para getireyim. O parayı vereyim, beni azat et. Sahibi de kabul ediyor. Adam gidiyor 3 ay çalışıyor, para getiriyor. Sahibine teslim edince özgür kalıyor. Buna mükatebe akdi deniyor. Fıkıh okuyanlar bilir kitaplar. Muğire bin Şube'nin kölesi Lu'lu dedi ki gel dedi mükatebe akdi yapalım. Olur. Dedi ne kadar para getireceğim sana? Şimdi normalde mükatebe akdinin bir piyasası var. Misal veriyorum, bir köle şu anki parayla 100 bin lira getirsin özgür. Bizim paramıza söylüyor. Ama Muğire bin Şube dedi ki sen 200 bin getirirsen özgürsün. O dedi ki ama dedi herkes 100 bin. Dedi ki hayır 200. O da dedi ki ben seni Ömer'e şikayet edeceğim. Geldi Hazreti Ömer'in yanına, adaletli Hazreti Ömer Efendimiz. Geldi dedi ki Ömer bir konu konuşmak istiyorum. Buyur dedi, söyle. Benim dedi sahibim Muğire ile biz mükatebe akdi yapacaktık. E dedi. Ama dedi piyasa 100 iken bizden 200 istedi. Hazreti Ömer dedi ki sen ne iş yaparsın? Ben dedi demir işinden anlarım, altın işinden anlarım, gümüş işinden anlarım, şundan bundan anlarım. Hazreti Ömer Efendimiz dedi ki dedi sen bu kadar işten anlıyorsan bu parayı kazanırsın. Sahibinin dediği doğru dedi, o kadar getireceksin. Şimdi bakın. Mesela bizim ülkemize Suriye'den insanlar geldi. Değil mi? Adam Suriye'de bir işin ustasıysa aynen Türkiye'de devam etti, iyi paraya çalıştı. Adam elektrikçidir, mobilyacı, Türkiye'de de geldi, usta olarak işe başladığı için iyi para kazandı. Ama Suriye'de bir meslek sahibi olmayanlar Türkiye'ye gelince nerede çalışmak zorunda kaldı? Amelelik yok. İş yok çünkü. Yani bir sanatkar değil. İşte ama Muğire bin Şube sanatkar, o yüzden kolay para kazanıyor. Öyle mi dedi? Evet dedi Hazreti Ömer Efendimiz. Sen dedi sanatkar adamsın. O adam istediği paraya getir. Ben dedi seni adil biliyordum. Görüşeceğiz sen dedi. Muğire bin Şube.
Aradan bir zaman geçti. Hazreti Ömer Efendimiz halifeliği dönemi Mescid-i Nebevi'de namaz kıldırıyor. Muğire bin Şube'nin kölesi Ebu Lu'lu o zalim şurasına zehirli bir hançer koydu. Namaza gitti. Hazreti Ömer Efendimiz safları düzenledi. Önde bir saf var, arkada bir saf var. Arkadaki safta Muğire bin Şube'nin kölesi Ebu Lu'lu o zalim hançeriyle namaza durdu. Hazreti Ömer Efendimiz Allahu Ekber dedi, tekbir aldı, namaza başladı. Tam birinci rekatın rükûsuna gitti ki, ilk rekatın rükûsuna giderken o Ebu Lu'lu şuradan hançeri çıkardı, öndeki saf adamı yardı. Hazreti Ömer Efendimiz'i şu altı yerinden, şu bölgesinden 6 defa bıçakladı. Hazreti Ömer Efendimiz bakın nasıl bir adam. Tabi 6 defa bıçaklanmış, böyle doğruldu. Tam düşecek, arkadaki adamı öne çekiyor. Namaz bozulmasın diye, devam etsin diye. Böyle bir insan. Ve düştü. Şurasından bıçaklanmış, altı yeri yarılmış burası ya. Evine getirdiler. Nereye? Buraya getirdiler. Son halleri onun, Hazreti Ömer Efendimizin Misver bin Mahreme diye bir sahabe efendimiz var, o anlatıyor. Diyor ki Hazreti Ömer, ben Medine'nin dışındaydım diyor, bıçaklandım. Bir geldim ki diyor Medine'ye, herkes sağa sola koşuşuyor. Bir feryat, bir figan, ya birini tuttum kolundan, ya ne oldu? Dediler ki Ömer öldü. Yani diyor Hazreti Ömer öyle güçlü kuvvetli bir adam ki, yani biliyoruz ölüm hak ama yani en son ölecek kişi gözüyle bakıyor. O kadar muktedir bir adam. Nasıl öldü dedi. Bıçakladılar, namazda öldü. Yani gömdünüz mü dedi. Hayır, evinde ama artık uyanmıyor. Şimdiki tabirle komada. Şimdiki tabirle komada. Misver bin Mahreme diyor ki, yani ölmedi öyle mi diyor. Yok ama diyor uyanmıyor. Ben diyor onu uyandırmasını bilirim. Gel. Onu diyor getirdim. Hazreti Ömer Efendimiz'in kapısının kenarına o adama dedim ki sen burada dur ve bir ezan oku. Adam dedi ki hani ezan vakti değil, sen oku. Adam diyor kapıda ezanı Muhammed'i okumaya başladı. Ben diyor içeri girdim. Başında tabipler var. Komada. Ve diyor yanına yaklaştım. Câe vaktus salah ya Ömer. Namaz vakti geldi ey Ömer dedi. Öyle denince diyor, böyle o öldü sanılan Ömer'in parmağı kıpırdadı. Gözünü açtı. Câe vaktus salah. Namaz vakti mi geldi dedi diyor. Evet. Hemen diyor doğrulmaya kalktı. Başındaki tabipler omzuna bastırdı diyor. Ömer kalkma. Kalkarsan ölürsün. Çünkü buradan diyor bıçaklanmış 6 defa yarılmış burası. Kalkarsan ölürsün. Hazreti Ömer Efendimiz diyor Misver bin Mahreme parmağıyla Efendimizin kabrini işaret etti. Benim peygamberim buyurdu ki bir rekat namazı kasten terk edene Allah cehennemde çok büyük azap eder. Ben dayanamam.
Hazreti Ömer ki Peygamberimiz benden sonra bir insan gelmeyecek, peygamber gelmeyecek. Gelseydi benden sonra bir peygamber Ömer olurdu dediği zat diyor ki ben Allah'ın namaz kılmamaktan dolayı yapacağı azaba dayanamam diyor. Ve kalkmaya çalıştı, tabipler bastırdı. En son vefatını arkadaşlar bu çok uzun ama kısaltarak ancak anlatıyor. En son vefatını oğlu anlatıyor. Abdullah İbni Ömer. Abdullah İbni Ömer dedi ki, tabipler bana dedi ki Abdullah, Ömer radıyallahu anh yapacak bir şeyimiz kalmadı. Zannedersek Allah'ın dediği vakit geldi. Ve çekildiler diyor. Ve diyor ben babamı yere yatırdık. Sedirin üzerine yere yatırdık. Ben diyor babamın başını aldım dizime koydum. Ve diyor saçını okşuyorum. Baba, peygamberin en sevdiği arkadaşı sendin. Sen şöyle savaşlara katıldın şöyle böyle. Bana dedi ki oğlum başımın altından dizini çek. Başımı yere koy. Ben diyor duymamazlığa verdim. Baba peygamber seni şöyle övdü, böyle övdü söylüyorum. Bana dedi ki anası kaybedesice. Anası kaybedesice Arapçada bir şeydir. Ne deniyor? Darbu mesel. Yani annen seni merak etsin manası. Anası kaybedesice. Başımın altından dizini çek. Başımı yere koy. Ben de artık üçüncüde dedim ki baba bu sende dünyadaki son anımız. Ahirette de imanımızı kurtarıp birbirimize kavuşur muyuz bilmiyorum. Bırak seni seveyim. Bana dedi ki oğlum başımın altından dizini çek, yere gelsin. Neden baba dedim diyor. Ben Allah'ın huzuruna Halife Ömer olarak varmak istemiyorum. Ben Allah'ın huzuruna öldüğünde yüzüne gözüne topraklar bulanarak ölmüş bir Ömer olarak varmak istiyorum. Sonra dedi ki diyor bana, oğlum Ayşe annene git. Ayşe annemiz peygamberimizin hanımı Ayşe validemiz. Şimdi o yeşil kubbenin altında 3 mezar var. Peygamberimizin, Hazreti Ebubekir'in, Hazreti Ömer Efendimiz'in. Hazreti Ömer Efendimiz defnedilmeden önce orada iki mezar vardı. Efendimiz ve Hazreti Ebubekir'in. Yanında bir mezar yeri boş. Ama Ayşe annemiz orayı kendine ayarlamış. Neden? Bir tanesi kocası Peygamberimiz, öbür tarafta babası. Onların yanında yatmak da Ayşe annemize düşüyor değil mi? Çünkü zaten peygamber evinde vefat için odaya, yani oturduğu odaya defnedildi peygamberimiz. Taşınmadı mezarda. Oturduğu odaya. Mezar, oda 3 kişilik yer var. 2 kişi var. Ebu Bekir Efendimiz, peygamberimiz. Ayşe annemiz orayı kendine ayırmış. Neden? Kocasının yanı, peygamberimiz kocası, bir tarafta da babası onların yanında. Ama aynı yerde Hazreti Ömer Efendimizin de gözü var. Oğlum dedi diyor Abdullah. Abdullah Ayşe annene söyle. Eğer müsaade ederse beni peygamberim ve arkadaşımdan ayırmasın. Yani o yere ben defnolayım. Tam diyor Abdullah İbni Ömer hareket edin bana dedi ki Gıyf, Abdullah dur.
Halife Ömer istiyor deme. Hattab'ın oğlu Ömer istiyor de. Halife istiyor dersen halifedir, mecbur vermek zorundayız diye istemeden verir. Öyle yapma evladım. Hattab oğlu Ömer istiyor de. Abdullah İbni Ömer diyor ki koşturarak gittim Ayşe anneme. Anne, böyle böyle bir durum var. Eğer müsaaden olursa babam buyurdu ki beni peygamberimle en yakın arkadaşımdan ayırmasın. Ayşe annemiz diyor ki aslında orayı ben kendime ayırmıştım. Yani ben için ayırmıştım. Ama Allah'ın dinine Ömer benden daha fazla hizmet etmiştir. Tamam dedi. Defnedebiliriz. Abdullah İbni Ömer diyor ki öyle sevinçle koşturarak geldim eve diyor. Eve geldim, odaya bir girdim. Babam vefat etmiş. Böyle başı yana düşmüş. Yüzünden akan kanlara da evin dibindeki toprak bulaşmış. Diyordu ya başımın altından dizini çek, ben Allah'ın huzuruna Halife Ömer olarak değil de Hattab'ın oğlu Ömer olarak ölmek istiyorum. Abdullah İbni Ömer öyle diyor. Bir girdim ki diyor babam böyle düşmüş yanı üzerine vefat etmiş. Ve diyor yüzündeki akan kana diyor yerin toprağı bulaşmış. Allah Azze ve Celle Hazreti Ömer Efendimiz'den razı olsun. İşte bu şu kapının arkasında ya. Şu kapının arkasında vefat etti. Ardından Ayşe annemizden müsaade alındığı için hemen Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ebubekir'in yanı kazıldı. Oraya defnedildi. Allah Azze ve Celle Hazreti Ömer Efendimiz'den razı olsun. Şimdi Hazreti Ömer Efendimiz ve Hazreti Osman Efendimiz için bir Fatiha okuyalım, devam edelim.